Değerli konuklarımız, sıradaki ödülümüz Aydın'dan bir projeye gidiyor. Paraf Konut ve Eviz Yapı İşbirliği ile hayata geçirilen Marin Panorama Konakları Projesi yılın yatay mimari konut projesi ödülünün sahibi oldu. Eviz Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Şakir Eviz'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Yüksek Mimar Ali Genç imzası taşıyan Marin Panorama Konakları projesi eşsiz deniz manzarasının yanında geniş sosyal donatı alanlarıyla da dikkat çekiyor.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim. Mikrofonu takdim edeyim.
İyi akşamlar herkese. Ee, bizi bu projeyle ödüllendiren e, organizasyona gerçekten teşekkür ederiz. Özellikle e, son e, deprem felaketinden sonra yatay mimariye e, verilen önemi bir kez daha e, bu organizasyonla öne çıkardılar. Kendilerine ayrıca, ayrıca teşekkür ediyoruz. E, Kuşadası'nda yaptığımız bu e, projenin e, gerçekten Kuşadası'nın e, coğrafi yapısına, e, dağın tepesine olması dolayısıyla topografik yapısına uygun olsun diye e, minimum üç katla sınırlı tuttuk ve bu şekilde özel bir proje sunduğumuza inanıyoruz. Herkese teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz ve ödülünüzü takdim etmek istiyoruz. Mikrofonu elinizden alayım. Evet, verdim Nefise.
Tamam, okey, okey aldım.
Bir fotoğraf rica ediyoruz.
Hemen.
Ve alkışlarla yerinize davet ediyoruz.